Yaşam İçin Yasa İnisiyatifi ve Hayvan Yaşam Özgürlük İnisiyatifi'nin kırk dördüncü gün direnişinden sizleri selamlıyoruz. Dostlarımız için tam kırk dört gündür direnişteyiz, nöbetteyiz. Her gün bilimden uzak, yeni nefret söylemleriyle toplumu kutuplaştıranlara karşı hayvanları, sokakta yaşayan köpekleri, dostlarımızı savunuyoruz. Katliamı ve tecriti meşrulaştırmak için hiç durmadan nefret kusan iktidarından muhalefetine, siyasetçilere, Erdoğan'ın ne bekliyorsunuz harekete geçin demesiyle oldu bittiye getirerek meclis tatile girmeden bu tasarıyı sırf bir avuç insan istiyor diye geçirmeye çalışanlara karşı inatla haklılığımıza güvenerek direniyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Kendisine veteriner hekim deyip meslek etiğini yok sayanlar, hayvanları nefessiz bırakıp boğarak öldürmeyi bilimsel jargonlarla süsleyerek katliam planları yapanlar, sözde komisyonlar, katliamın tetikçisi medya durdurak bilmeden dostlarımıza düşmanlık ediyorlar. Onları harekete geçiren bir insanın iki dudağından çıkan emir cümleleriyken bizler dostlarımızın aldığı her nefesle, yaşamak için verdikleri tüm mücadeleyle güçleniyoruz. Yalnızca hayvanlardan bir hayvan olan insanın değil, tüm yaşamı savunmanın kapsayıcılığıyla haklı mücadelemizi sürdürüyoruz. Tam kırk dört gündür dostlarımızın yanındayız. Ve bu katliama, bu tecrite geçit vermiyoruz.
Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük.
Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük. Hayvana, insana, yeryüzüne özgürlük.
Gün be gün çoğalıyor, gün be gün güçleniyoruz. Bugün de yaşam hakkını savunan tüm eylemlerin bandosu, kolektifliğiyle ve anonimliğiyle mücadelesini yürüttükleri grupların önünde değil, hep yanında duran Bandista bizimle birlikte. Nöbetimizin tüm hücrelerini müzikleriyle beslemek için gelen dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Bizler mücadelemizin nerelerle kesiştiğini günlerdir buradan ve sosyal medyalardan duyurduk. Hayatı savunan, kendi hayatı adına söz söyleme şansı olup kendi mücadelesini yürüten tüm ötekileri de selamlıyoruz. Çocukları, kadınları, L G B T İ artıları, işçileri, emekçileri, sığınmacıları, faili meçhulleri ve ailelerini selamlıyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya tüm türler ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya tüm türler ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya tüm türler ya hiçbirimiz. Sizler bugün burada yalnızca bizleri görüyorsunuz karşınızda. Fakat başka kimler bu alanda biliyor musunuz? Hunharca katledilen, cesetleri yol kenarlarına çöp gibi bırakılan, doğdukları gibi poşetlerle boğulmaya terk edilen, ağır ateşli silahlarla küçücük bedenleri parçalanan, tecavüze ve tacize uğrayan, katilleri tutuksuz yargılanan ve cezasızlıkla ödüllendirilen, evleri bildikleri sokaklarda kuyruklarını sallayarak yaklaştıkları canavar insanlarca boğazlanan, kurşunlanan, soluksuz bırakılan, toplu mezarlarda kimsesiz ve ıssız ölümlere terk edilen, esir edilen, boğma tasmalarla hareketleri kısıtlanan, aç bırakılan, kendi dışkılarının, kanlarının içinde yaşamaya mahkum edilen, numaralandırılan, küpelendirilen, yaftalandırılan, tecrit edilen, yakılan, para hırsıyla üremeye zorlanan, yavrularından kopartılan, istif edilen, işkence edilen, kuyrukları patileri kesilen, zehirlenen, uyuşturulan, kısacası nesneleştirilen, toplatılan, hapsedilen, katledilen, insan türünün şiddetinin her türlüsüne maruz kalan tüm hayvan ölüleri de burada.
Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin.
Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin.
Ölülerle birlikte yaşayanların yanında olan, onların hakkını savunan bizler de buradayız. Yaşayanlar da burada. Ve bizler tüm türler için özgürce bir yaşamı savunmak adına burada olmaktan, direnmekten başka bir yol bilmiyoruz. Onlar adına sokaklardayız, sosyal medyadayız, meclisteyiz. Bu yasa tasarısı meclise sunulmasın diye, katliam ve tecrit oylanmasın diye her alanda olmaya devam edeceğiz. İktidar bir avuç insanın sözüyle, dayanaksız iddialarla Temmuz ayı içerisinde önce komisyona sonra da meclise götürecek bu katliamın ve tecritin oylamasını. Komisyonda sesimize ses katan vekiller olduğu gibi emre itaat edecek, iradesini teslim etmiş vekiller de var ne yazık ki. Ve bizler sokaktaki dostlarımızın yalnızlığının boyutunu en çok bu görüşmelerde hissediyoruz. Onlar adına yaptığımız her çağrıda sanki konu meclise ulaştığı anda onaylanacakmış gibi davranarak umudumuzu kıran vekillere hatırlatıyoruz. Sizler halkın iradesiyle o koltukları meşgul ediyorsunuz. Halkın sesine kulak tıkamayın. Bir avuç trolün, nefret çığırtkanının değil, bizim sesimize kulak verin. Bu direnişi bir buçuk aya yakındır sürdüren bizler, sokağın nabzının bizimle, hak mücadelemizle attığını hissediyoruz. Görüyoruz, biliyoruz. Siz de kendi etki gücünüzü hatırlayın. Halkı temsil edin, tek adamı değil. Bizim sizler gibi kürsülerimiz yok. Bizim kürsü niyetine sokaklarımız, parklarımız var. Ve fark edin, mücadelemiz, nöbetimiz çığ gibi büyüyor.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Vekillere, siyasetçilere, meclise beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun hala yürürlükte olduğunu hatırlatıyoruz. Sanki yasa askıya alınmış gibi belediyelerin usulsüz toplamalarına, katliamlarına göz yummayın. Altıncı maddenin uygulanması için denetleyin, hesap sorun. Kısırlaştırın, aşılatın.
Yerinde yaşat.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat.
Hayvanları sokak ortasında kurşunlayan katillerden hesap sorun. Bu hafta Ankara İncek'te A K P'li bir vekilin maden şirketinde müdür olan bir katil iki köpeği önce dostça yanına çağırdı, ardından kurşuna dizdi. Vurulan köpeklerden Duman öldü. Yumak ise bütün vücudu paramparça yaşama tutunmaya çalışıyor. Sokak ortasında silah kullanmaktan çekinmeyen bu katilin hesabını kim soracak? Biliyoruz ki bu katil korunacak. Bu hesabı kimin sormayacağını da çok iyi biliyoruz. Bu katilin patronunun kuduz ilacı ihalelerini alarak zenginleştiğini de yazdı medya. Bu nasıl bir kötülük zinciridir? Yıllardır kuduz aşılaması yapmayan belediyeler varken bu ihaleler neden açılıyor? Bu ilaç ihaleleri hayvanları tedavi etmek için mi, yoksa birilerini zenginleştirmek için mi açılıyor? Bizi soyanlar aynı zamanda hayatımıza kastediyorlar. Tüm türlerin, doğanın, yaşamın düşmanı olanlar merhametlerinin sorgulanmasını istemiyorlar bir de. Daha önce de söyleyelim. Söyledik, yine söyleyelim. Kimseyi sizin merhametinize teslim etmeyeceğiz. Bir taraftan meclisle görüşmelere de devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta vekillerle ve Tarım Bakanı'yla kritik görüşmeler gerçekleştirdik. Öldürmeye alternatif olarak sundukları barınaklara dair gerçekleri dosya halinde her bir Tarım Komisyonu üyesine teslim ettik, bakana bizzat anlattık. Yine altını çizelim. Barınak dediğiniz yerler geçici bakım evidir. Yasada yazan budur. Nazi kampı değildir. Hayvanları usulsüzce toplayıp hapsedebileceğiniz yerler hiç değildir. Bu hale getirmenize de izin vermeyeceğiz. Sizler sınırlarınızdaki her bir canlının hayatını, sağlığını korumakla yükümlüsünüz. Sosyal medya trollerinin söylemleriyle yaratılan suni kamu sağlığı güvenliği algısı ile hareket edemezsiniz. Toplayamazsınız, hapsedemezsiniz, öldüremezsiniz. Birkaç gün önce buna girişen ve gönüllüler tarafından durdurulan Etimesgut Belediyesi'ne de, Erdal Beşikçioğlu'na da bunu anlattık. Verdiği sözlerin takipçisiyiz. Sokaklar hepimizin. Sizler kamu görevlileri olarak bu hayatın herkes için yaşanabilir olmasını sağlamakla yükümlüsünüz. Aksini yaptığınız her an karşınızdayız.
Manipülatif söylemlerle değil, bilimsel ve rasyonel söylemlerle yasal olanı uygulamadığınız her an size bunu hatırlatmak için burada olacağız.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Ötekinden korkan bir zihniyete karşı burada bugün sokaklarımızın tartışmasız bileşeni, bu coğrafyanın, burada kurduğumuz yaşamın, geçmiş yaşamın ve gelecek yaşamın ayrılmaz bir parçası olarak gördüğümüz sokak hayvanlarımız için buradayız. Sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyuz. Bazen elle kalem misali, gayet doğrudan eylemdir aşk, basit direniştir. Aşk İstanbul'da bir sokak, aşk Berlin'de bir duvar. Bir güç bazen biler bir aşk, örgütlenmektir. Aşk İstanbul'da bir sokak, aşk Berlin'de bir duvar. Bir güç bazen biler bir aşk, örgütlenmektir. Aşk maskesiz yürümektir.